çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay. Ama benden çok uzaklaşma. Bu değil mi böyle? Üzerlerinde kilit var. Baksana yes. bu kutuda bir anahtar çizelim. Hiç bakalım içinde ne var? Harika fikirden. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım ve korkunç bir kase savucandı. Right, en azından right, buldum. Right. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Güzel mi? Çok iyi çekicidir. Anneciğim. Kim ben beni rahatsız etmeye cüret etti? Ah, ten kasanın içinde çığlık bir kafa var. Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya koru beni. Ama sana söylemiştim. Ah baksana kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim. Ya ben pek tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, üzür dilerim. Vay yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. i̇şte burada galiba. Aa, i̇ğrenç. O berbat. Ali anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Böyle bir anlaftara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin. Sen kusura baksana iyi olur. Tekrar yenilendi. O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. What? Ay Burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen <laughs> lütfen. Vay canına ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne renklik? Bunlar gerçekten sümük müydü? Okay. Tamam unutalım bir gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim yarasalar bana saldırıyor. Baksana kutu zaten yenilenmiş. Ve onuhtara bulmam gerekiyor mu? Tamam, keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyine benziyor. Benim hayal gücüm. Beni korkutuyor. Sen kendine gel. Ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle bebek için mi? Burada yetiyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet. Çek şunu, çek şunu. Kalktı tekrar yenilendi. okay. ah, anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Ay, yumuşak ve kara bir şey var. Sınırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor. Aa, nasıl da sert bir şey. Ee, yapamıyorum ama güçlüyüm. Yapabilirim. Oley başarıyorum sanki. Biraz daha. Oley buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Ah, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor. Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni oh. kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik. Lütfen anahtar için geldim pekala. Sanki buldum anahtarı. hayır bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Önce ben anahtarı bulmalıyım işte burada. Okay. Hadi açalım. Alright, alright, alright. Deniyorum. Aa, hayır. Bu ne böyle? Berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı. Bu kan mı? Aa, korkuyorum. Ya, uyan. Hadi hey. kendine gel. Sonradaki sensin. Tamam sorun biz. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Ay yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi. Hmm. yumuşacık. Aa, hoşuma bile gitti. Ay işte anahtar. En kısa zamanda <laughs> kısa yaşmam gerekiyor. Hmm. Burda burada acaba? Vay canına bir çeşit düğme. Ben, belki sen basarsın. Yani sen yapsan daha iyi olur. Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim dön. bu ne böyle? Tamamen sabun bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Adem. de. Orada yeni bir kasa geldi. Git aç o buna çok mutluyum. Tamam şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, oh burada God. yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Oh, yeah. hayır. Bu, bu hamam böceklere çok korkuyorum. ama tanrım parmağımla aynı. Neyse kasayı açmalıyız. Oh, hayır Miyaz hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerinde kocaman kıllı bir örümcek var onu indir. Ne? Hayır çok büyük. Ama o beni yiyecek. Annem evi daha mektubu nereye yazacağım? Sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu aç bakalım. of oh, tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Ay, içinde yumuşak bir şey var. Aa, Aa, hep böyle iğrenç şeyler alıyorum. Tamamdır anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kakata bağını hatırlatıyor. İğrenç. O iğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değil. dedim. hebuç kanata. Hayret verici. Ah çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Ben ister misin? Söylemiştim mi? iyi bir şey? Bir şey yapmayacak bize. Ama içinde ne var? O, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız. Oley buradan çıkacağız. bu bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın. Koştuk uyuyor musun? Ne? Saat sabah sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Ceyna ayağa kalk. Anne ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne ne yapıyorsun? Hey. Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem bir verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Hey. Hey. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Hmm. Vay canına Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Hmm. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah günaydın. Hmm. Kim? Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar. larmandı. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Onları tut bakalım. Ne var orada? Ay yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Hayır yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor? Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. <laughs> Oynan öyle. Anne doğru şey söylüyor. Hey boşalt orayı. <laughs> Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem hmm. gerekiyor. Hı, ne kadar büyük bir seçimim var. Ha, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha Bu ne? Böyle pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dilgi alıyoruz. Yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpüleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah bilmiyorum. Hangisini seçsem? Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen bir uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey buraya gel yardıma ihtiyacım var. What? Bayan Fibi ne oldu? Oh. Aman tanrım yiyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Hmm. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. <laughs> ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın, özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Hadi kaç. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç kalmadım. Herkese merhaba. Bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ha, buna baksanıza. Bu arabaya bakın çok havalı. Kabul kabul okula geldik. Bayan febiye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Peki hala dışarı çıkabilirsiniz. Ha, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Çok havalı görünüyor. Okul çevresi her şey temiz bayan febbi binada ha tabu korkula gidelim ha onunla Biz de gitmeliyiz derslere. hadi gidelim Ay geç arkadaşım lütfen bunu böyle kodu yazın yoksa bu çok zor ah, harika burası ne kadar güzel ve bugün benim nerede o işte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Yes. O oh, Ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Duvara baş böyle yapıştım. Duvar değilmiş. Bu da de kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, oh, ne kadar havalı. Fibi bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, oh, senin için her zaman yiyecek birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, oh, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, oh, Ama benim dolabım çok ne? berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim. Ama hmm. ne bulsam? biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu da kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Çocuklar tahtadaki matematik test ödevlerine bakın. Evet. Tamamdır işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır kalemim kırıldı berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim. Ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır mükemmel annem aldığımı çok mutlu olacak. Ben ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım ona ihtiyacım yok. acaba kim bu onu çözebilir? Oh, hayır para versem ister misin? Hayır. Of ya tamam öyle olsun ya bu kadar paraya. Oh, bu kadar paraya seve seve tamamdır al bakalım. Pekala. işiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu. Sona erdi. Ben de biraz daha fazla ne zaman kaldı? Acaba ne oldum? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley. Her şey güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey sana bir sürü para ödedim ama. Hehe, he kandırdım yaşasın. Tamam deriz sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Ha? Pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Ben annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim alem hep çalışıyor. Cen harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika tamamdır. Çok lezzetli bir pizza parti ihtiyacı vardı Jane. Ha kenara çekil. Bizim takılma. <laughs> ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya elbisen mahvoldu. Kim yaptı bunu? Kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyi öptüm üzerime işte. Anneciğim bu inanılmaz derece utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. Bebi iyi misin? Anladım. İyi değilsin tabi aklıma bir fikir geldi. Hani mı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. <laughs> yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiğiniz Teşekkürler arkadaşım. Hadi...